Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal a Brainrot'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Steal a Brainrot'a yeni gelen güncelleme hakkında konuşacağız ve sizler için de gizli bir sürprizim var. Şimdi abi hemen güncellemenin detaylarını hızlıca geçmek istiyorum çünkü güncelleme bayağı bir büyük bir güncelleme gibi olacak. Arkadaşlar bildiğiniz üzere önceki videoda sizlere üç tane pet göstermiştim. Biri böyle garip bir kuş, tren kuş mu ne bu, böyle garip bir şey. Diğeri Mateo adında bir kurt adam, garip tepegöz, garip bir şey. Ve bir de arkadaşlar petlerin üzerinde takolar vardı. Bunlar da petlerin yeni özellikleriydi. Arkadaşlar dün update log'a yeni bir güncelleme geldi ve update'te ne geleceği kesinlikle açıklandı. Şimdi hemen sizlerle birlikte update log'a bakalım. Şimdi abi gördüğünüz gibi update log'a girdiğimde burada üç tane yeni trait diyor. Yani trait ne demek? üç tane yeni özellik eklenecek petlere. Yani çıkan petlerin artık özellikleri olacak. İşte üstüne taco olması ya da farklı özellikler gibi. Bu özellikler arkadaşlar sadece kozmetik. Hiçbir para vermiyor. Kozmetik olarak petlere eklenecek fakat bu kozmetikler tabii ki de çok önemli. Çünkü kozmetikli nadir bir pet çıkardığınızda onun değerini daha yüksek yapacak. Bu sayede daha iyi petlere de tradeleyebilirsiniz. Yani gerçekten çok işinize yarayabilir. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi Secret Event yazıyor. Oyuna gizli bir event eklenecek. Oyun içinde olacak. Hiçbir bilgi verilmedi. Ne olacak hakkında hiçbir fikrimiz yok. Ve ekstra olarak da birkaç sürpriz daha yapacaklarmış. Size önerim arkadaşlar kesinlikle update'ten önce oyuna girin. Kesinlikle update'ten önce oyuna girmeyi unutmayın. Çünkü update'te bedava ödüller dağıtıyorlar. Update de bu arada arkadaşlar bu cumartesi yani yirmi sekiz Haziran'ın saat gece yedide olacak. Kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayı unutmayın. Çünkü dediğim gibi önceki update'te altın trallo tralala vermişlerdi. Ona, ama onu bile oyuncular beğenmedi. Bu yüzden dediler ki bir sonrakine daha iyi bedava ödüller vereceğiz. Eğer bedava ödülleri kaçırmak istemiyorsanız kesinlikle saat yedide oyunda olun. Sonra arkadaşlar oyuna altı tane yeni brainrot ekleniyor. Kiwi adında bir brainrot Common nadirliğinde ekleniyor. Tritrak Baraboom Rare nadirliğinde, bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Perocello Lemoncello adında bir Epic. Trenestrorzo Turbo üç bin adında bir brainrot god. Çok garip bir pet bu arada ve iki tane yeni pet eklenecek. Birazdan bu iki tane yeni petin de ne olduğunu sizlere göstereceğim. Ve arkadaşlar oyuna ekstra bir tane rebirth gelecek. Ekstra bir pet yeriniz olacak ve bir tane yeni eşya ekleyeceklermiş. Ve asıl olay arkadaşlar index ödülleri geliyor. Ben bu yüzden abi bütün petleri toplamanızı öneriyorum. Rainbow, altın, elmas ne varsa toplayabildiğiniz kadar toplayın. Çünkü bunlar hem sizin para kazanmanızı arttıracak bu indeks ödülleri, hem de base'inizin artık rengini değiştirebileceksiniz bu indeks ödülleri sayesinde. O yüzden kesinlikle indeks kasmayı unutmayın. Şimdiden kasmaya başlasanız bile çoğunu tamamlarsınız. Evet arkadaşlar ve gördüğünüz gibi sizler için oyuna yeni gelecek brain rotların gerçek brain rot fotoğraflarını buldum. Gördüğünüz gibi bunlar gerçek brain rot hali. Bu arkadaşlar kiwi petimiz, yani common petimiz. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Büyük ihtimal oyunda da böyle gözükecek. Raccoon kiwi karışımı bir şey. Bir de ayakları var abi, çok korkunç gerçekten. Sonra arkadaşlar rare petimiz Trick Trick Baraboom. Gerçekten bu daha da garip. Gördüğünüz gibi böyle patlıcan mı kabak mı ne olduğunu anlayamadım. Ve bu patlıcanın ayakları var abi, çok garip. Bu da arkadaşlar oyuna yeni eklenecek rare petin gerçek hali. Evet abi ve gördüğünüz gibi bu da arkadaşlar yeni update'te eklenecek petin gerçek hali Perocello Lemoncello. Bu da arkadaşlar epic petimiz. Epic petimiz de böyle gözüküyor. Gerçekten çok iyi gözüküyor bu arada. Bence bunun epic olmaması lazım da en az Brainrot God ya da Secret olması lazım. Çünkü görünüşü baya baya havalı. Anka kuşu, limon kuş karışımı bir şey. Gerçekten çok güzel olmuş bu. Ve arkadaşlar işte karşınızda Brainrot petimiz Transtostrullo Trullo Turbo üç bin. Böyle garip bir pet. Adı da çok garip. Zaten okuyamadım. Böyle arkada tuvalet var, tren var, kuş var. Çok garip pet. Bu arkadaşlar petin gerçek hayatta görünüşü. Bu petin arkadaşlar gerçek modeline de sahibiz. Hemen onu da gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da petin gerçek modeli. Gerçek modeli de böyle gözüküyor. Yani oyunda böyle gözükecek. Bu petin nadirliği Brainrot God ve bayağı heyecanlıyım bu pet için çünkü çok güzel duruyor. Yeni gelen iki secret hakkında bir tahminim var. Yeni gelen secretlardan ya da secret olur mu bilmiyorum. Artı iki yazmışlar ama biri Brainrot God, biri secret de olabilir ama ikisini gizlemişler. Yeni gelen iki petten biri kesinlikle bu Mateo olacak ve benim tahminimce bu secret olacak. Gördüğünüz bir tepe göz. Tepe göz değil de gözlüklü böyle kurt adam gibi bir şey. Garip bir adam ama ben beğendim. Güzel bir secret olur bence. Yeni gelen petler bu kadardı. O zaman arkadaşlar hemen oyuna geçelim ve sürprizimi sizlere göstereyim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sürprizimiz bu. Selo bizim yeni sürprizimiz. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada oyunun en iyi petine sahibiz şu an. Eyüp arkadaşımız sağ olsun bize bu peti hediye etti. Oyuna yeni eklenen secret bildiğiniz üzere on milyon para veriyordu. Onun arkadaşlar elmas hali. Ben YouTube'da şu ana kadar Rainbow'unu hiç görmedim. Hatta normalini bulanlar bile çok az. Benim tahminimce bu pet şu anda oyunun en güçlü peti. Yani benim gördüğüm kadarıyla. Eyüp arkadaşımız da sağ olsun bize bu peti hediye etti. Gerçekten ona da çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi yanımda zaten kendisi de. Gördüğünüz gibi yani oyun en nadir petine sahibiz şu an. Zaten verdiği paraya bakın, on milyar para kazandırmış şu ana kadar. Abi Selo en, en nadir petimi çalıyor. Hayır hayır hayır. Aman aman aman. Hem de arkadaşlar indekste gördüğünüz gibi iki tane elmas secret'ımız oldu. Bu ikisini de bulursak belki elmas indeksi de tamamlayabiliriz. Update'de de ben biraz hazırlık yapacağım. Büyük ihtimal update gelene kadar bütün bu indeksleri bitirmiş olurum. Yani büyük konuşmayayım ama Rainbow Secret dışı hepsini bulabileceğimi düşünüyorum. Yani elması bitirmem en kolayı gibi. Sadece iki üç tane pet kaldı. Belki onları da bitirip bir video yaparız. Şimdi arkadaşlar çoğunuz soracak update'e nasıl hazırlanabiliriz? Arkadaşlar update'e hazırlanmak için eğer onuncu Rebirth'seniz, gördüğünüz ben onuncu Rebirth'üm. Oyuna yeni bir Rebirth eklenecek. Kesinlikle iki yüz elli milyardan kat kat daha fazla para kasmanız lazım. Gerçekten yeni Rebirth bayağı bir zor olacak. Çoğu insan kasamayacak. iki yüz elli milyardan çok daha fazla para kasmamız gerekiyor. Çünkü bildiğiniz üzere önceki Rebirth iki yüz elli milyar istemişti. Bu Rebirth kesinlikle iki yüz elli milyar istemeyecek. Tahminimce beş yüz milyar ya da yedi yüz elli milyar olabilir. O kadar para kasmanızı öneriyorum size update'ten önce. Ki update geldiğinde hemen Rebirth atabilirsiniz. Peki Rebirth pet'i ne olacak? Bildiğiniz üzere her zaman bir Rebirth peti oluyor. Rebirth pet de arkadaşlar tahminimce her update geldiğinde Tralala Tralala oluyor. Çünkü oyuna yeni bir Brainrot God eklendiği zaman Tralala Tralala en üste çıkıyor ve yeni Brainrot God petinin gelmesiyle Tralala Tralala Rebirth için gerekli pet oluyor. Bu yüzden size önerim en az kesinlikle bir tane Tralala Tralala bulundurun envanterinizde. Eğer Udin Din Din bulamıyorsanız gerek yok ama eğer Udin Din Din bulabiliyorsanız kesinlikle Udin Din Din alın. Çünkü bir sonraki Rebirth Udin Din Din isteyebilir. Ama onun dışı gördüğünüz bir Selo gibi indeks kasmanızı öneriyorum update'ten önce. Çünkü indeks kasmak çok önemli. Gördüğünüz bir Selo direkt Rainbow'ları toplamaya başlamış. İndekslerin ödülü çünkü gerçekten güzel olacak. Hem size para çarpanı verecek. Robux'suz para çarpanınızı arttırabileceksiniz. Hem de arkadaşlar dediğim gibi base'inizi renkli yapabileceksiniz. Onu da çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdiden otuz altı milyar para toplamış. Bir de arkadaşlar bunda üstüne Game Pass'lerim yok daha. Game Pass'leri de belki alır bir sıralamaya gireriz diye düşünüyorum.
Yani hedefim buradaki ilk yüze girmek. Umarım girebiliriz. Gördüğünüz gibi çünkü fiyatlar baya baya arttı. Yeni Secret gelmeden önce buradaki fiyatlar abi yüzüncü altı trilyondu. Şu an yüzüncü yirmi iki trilyon. Yani belki girebiliriz diye düşünüyorum. Elimden geleni yapacağım kasmak için. Buradaki sıralamaya kesinlikle gireceğim. Onu kafama koydum. Abi Eyüp sağ olsun diyor ki iki tane Rainbow Tralala'sı varmış. Bir tanesini verecekmiş. Onun da hediyesini buradan kabul ediyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda yapacağım duyuru ile bir Discord sunucusu açacağım büyük ihtimal. O Discord sunucusuna kesinlikle gelmeyi unutmayın. Orada arkadaşlar çekilişler yapacağız. Petler dağıtacağız. Kesinlikle o Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Eyüp arkadaşımıza da buradan çok teşekkür ediyorum gerçekten. Sizler için de bir tane çekiliş yaptı. Selo sen ne veriyorsun abi değerli takipçilerimize çekiliş için? Hangi petini layık gördün? Noobini Pizzanini Rainbow geliyor bir tane Selo'dan. Selo da sizlere bir tane Rainbow Noobini Pizzanini veriyor. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Abi Selo'nun indekste tüm secretlar varmış. Bütün common'lar eksikmiş. Vallahi abi Selo secretlarımızı çaldığı için hep bütün secretlarımızı indekse koymuş gördüğünüz gibi. Common'ları topluyor şu anda da. Hatta ben de şöyle bir bakayım, bende neler eksik. Bende şu altınlar vesaire var bak. Bende altın tata tata sahur eksik. Sonra burada bir tane yeni eklenen altın epic eksik. Altın bris bris dikus eksik. Sonra mistiklerden sadece bir tane eksik burada. O da altın frigo camelo. Altın cocofanto hiç bulamamışım ve altın udindinim bulamamışım hiç. Secret'lardan zaten hiç altın yok. Rainbow'lara geldiğimizde Rainbow'larda bayağı boşluk var. Yani çoğunu bulamamışım. Hatta ben Selo'dan çalayım ya. Dur dur Selo, bende yok bunlar ya. Sende ne arıyor bunlar? Mesela bende Team Cheese yok abi. Ben şunu çalayım Selo'dan. Vallahi Allah razı olsun Selo. Çok iyi oldu bu. Ben de senden alıyorum. Tamam, Secret'ımı al ama geri ver, tamam mı? Geri ver Secret'ımı. Abi orada ortaya Trallo Tralala geldi abi, şansa bak. Ortaya Trallo geldi, hemen şunu da alalım abi. Gerçekten bayağı bir Trallo Tralala gelmeye başladı. Bu arada bana bir tane takipçim bir şey söyledi. Yani doğruluğunu ne kadar bilmiyorum ama bana göre doğru. Çünkü ben oyunda test ettiğimde bunu fark ettim. Arkadaşlar siz oyunda durdukça, yani diyelim oyunda bir saat durdunuz. bir saat durduğunuzda çıkan Mystic, Brainrot God, bunların şansı daha az. Fakat oyunda yedi sekiz saat durduktan sonra bunların şansı gittikçe artıyor. Yani siz oyunda sekiz saat durduktan sonra sizlere daha nadir petlerin gelmesi daha olası. Yani bu bir gizem. Doğru mudur? Hiçbir fikrim yok. Bu arada altın tatası sahur gelmiş. Bu bende yok. Hemen şunu alayım abi hazır aklıma gelmişken. Bu bir gizem. Kesinlikle doğruluğu hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Çünkü yapımcıdan bir bilgi almadık. Fakat bana göre doğru. Çünkü ben dün mesela örneğin beş altı saat bir serverda durdum. Buraya bir klip koyarım abi. İlk önce Trallo Tralala geldi server'a. Sonra ben o Trallo Tralala'yı kaçırdım. Ardından bir tane daha Trallo Tralala geldi. Yani bunun şansı nasıl oluyor? Yani ya ben çok şanslıyım ya da oyunda daha çok durdukça şansınız daha çok artıyor. Çünkü petlerde daha sık geliyordu. Örneğin ben Secret çıkardığımda da oyunda en az üç dört saat durmuştum. Öyle çıkmıştı. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bildiğiniz üzere burada sunucu şansı var. Yani server luck. Burada arkadaşlar Robux'la bundan ya iki katı ya da dört katı. dört katı almak bu arada bin Robux. Yani iki katından dört katına geçirmek. Onu alıp belki bir secret çıkarmayı deneyebiliriz bir sonraki videoda. Onu da eğer istiyorsanız kesinlikle like atıp yorumlara yazmayı unutmayın istediğinizi. Ama bu arada altın Drizderis Bicus Bombicus da geldi. Hemen şunu da alalım. Altın indeksimi neredeyse tamamlayacağım normal Gördüğünüz gibi sadece bir tane eksik kaldı epiklerden. Zaten mythiclerden de bir tane eksik ama hiç altın secret'ım yok maalesef. Bu arada arkadaşlar ödüller hakkında hiçbir bilgim yok. Bütün indeksi bitirmeli misiniz yoksa birazını toplasanız yetiyor mu ödül almak için, hiçbir fikrim yok. Ama tahminimce bütün indeksi bitirincedir. O yüzden bütün indeksi bitirmeye çalışın. Şöyle bir Selo'dan hemen Rainbow Frulli Frulla'yı çalalım. Selo da benden petleri çalıyor. Yani Selo bile indeks kasmaya başladı. Sizin kesinlikle kasmaya başlamanız lazım. Bu arada arkadaşlar hazır aklıma gelmişken söyleyeyim. Buradaki Rainbow Spin'in süresini uzattılar. Bildiğiniz üzere bu eskiden bir saatti. Yani bunu uzatalı bayağı oldu ama bunun süresini artık üç saat yaptılar. Gerçekten bayağıdır açamıyorum. O kadar uzun süre oldu ki hatırlamıyorum en son ne zaman açtığımı. Ama kesinlikle bunları da açmayı unutmayın. Çünkü bu Eyüp adlı arkadaşımız buradan iki x server lock çıkarıp bu secret'ı çıkarmış. Yani server lock gerçekten bayağı bir işe yarıyor. Bak bak Selo bak, Krokodilo'yu almayalım diye bize şey atıyor. Oğlum hayırdır sen Selo? He? Hayırdır? Şöyle bir Selo secret'ımızı almıştı. Aman alalım abi, çalar malar. Baksana Selo'ya bile on altı nokta beş milyar para kastırmış. Ya Selo oynuyorsun bu kadar oyunu, bari biraz rebirth at ya. Adam full index topluyor abi. Index sever, index sever. Abi Selo uçtu bu arada, ne oldu? Aa, Selo'yu uçurdular. <laughs> E şu Satürn Pet'in normali ve Pet'in Rainbow ve Gold hali var, normali yok. Abi nasıl? Satürn Pet'in Rainbow hali bende bile yok. Sende nasıl var be o Rainbow hali? Normali bulup ben getireceğim sana. Bende vardı bir tane. Ge- bulup getireceğim sana sırf indeksin için. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi Eyüp arkadaşımız bize yan hesabını getirdi ki sizlere çekilişle vereceğimiz Rainbow Trallo Tralla'yı bana vermek için. Gördüğünüz gibi çok iyi pet bu arada. Bu da arkadaşlar spinden çıkabiliyor ya da ya da normal oyunda da çıkarabiliyorsunuz ama dediğim gibi şans çok düşük. Spinden çıkarmak daha kolay. Gördüğünüz gibi hatta bakın burada Rainbow Tralala var. Şu an yan yana iki tanesini getirdim. Bunu da arkadaşlar sizlere bir sonraki videoda duyurusunu yapacağım. Discord sunucumda vereceğim. Belki eğer hızlıca halledebilirsem bu videoyu bile koyarım açıklamaya linki. Evet abi ve videoyu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an öyle bir server'a girdim ki burada abi bir tane secret var. Bakalım bu yeni öğrendiğim taktikle bu secret'ı çalabilecek miyim? Şimdi zaten bu yeni müthiş taktikten sizlere bahsedeceğim. İlk olarak abi bir sürü tuzak alıyorsunuz, tamam mı? Şöyle beş tane limite kadar alıyorsunuz. Sonra klasik eşyalarımız, Medusa, görünmezlik, her şeyi alın abi. Taret de alın çünkü tarete de ihtiyacımız olacak. Bunu alın ve asıl olay body swap. Body swap'ınızı da alın. Şimdi bakın burada önerdiğim kılıcı alın, bir de body swap alın. Bunlar yeterli. Hatta şu sopayı çıkaralım, Medusa da alalım. Şimdi abi gördüğünüz gibi adam base'in açılmasına kaç saniye var? otuz beş saniye var. Ben hemen abi şu arkaya geliyorum, tamam mı? Buraya bir sürü tuzaklar bırakacağım. Şöyle hemen bırakalım abi hepsini. Bakalım bütün tuzaklarımı buraya harcayacağım ama ne olacak? Şimdi bakın adam eğer base'inde burada beklerse abi body swap'la yerimi değiştirip adamı tuzağa koyacağım. Ve tuzağa koyduğum için adam ölecek. Bakalım olacak mı? Daha adam base'inde yok ya. Nerede acaba? Üste falan mı acaba? Aa adam üstte. Üstten çalabilir miyim? Üstü göremiyorum ki. Aa yaptım. Vallahi yaptım. Vallahi yaptım. Vallahi yaptım. Aa yaptım. Aa yaptım. Aa yaptım. Hayır hayır. Aa çalıyor biri. Biri çalıyor. Biri çalıyor. Secret'ı çaldırttım abi adama. Adam kapadı. Direkt reset çekti. Gördünüz mü abi? Adam tuzağa yakalandı ve Secret'ı çaldırttı. Aa çaldı çalamamış. Tamam bu adamdan çalacağım abi ben. Kafaya koydum. Abi çok zekice bu arada. Gördünüz adam direkt orada yedi saniye takılı kalıyor. Gerçekten çok iyi. Az kalsın adam Secret'ı çalıyor da arkadaşı vesaire engel derken burada boş bir base var ya. Ben bundan direkt Coco Fanta'yı alıp götürdüm.
Götürsem nasıl olur ha? Bedava hediye. Şunu alsam abi yandan yandan götürsem öyle direkt. Hatta ortadan götüreyim ya. Yandan yandan götürmeme gerek yok. İnşallah bana uğramaz. Aa, aldım. Aa, alamadım. Adam engelledi beni. Az önce tuzağa düşürdüğümüz adam beni engelledi çalarken. Ben bu adamı bir daha tuzağa düşüreceğim abi. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle abi şurada bir tane adamın neyi var? Trello tralası var. Belki bunu da çalarız. Yine body swap'ı kullanacağım ama bu sefer farklı bir taktik kullanacağım. Body swap'la şöyle yer değiştireceğim. Dur bakalım yapabilecek miyim? Şöyle yerimi değiştir. Aa, yanlış adamla değiştirdim. Abi adam engel oldu bana. Bu bunlar, bunlar arkadaş herhalde ya. Engel oldu. Tam donduracaktım. Yanlışlıkla bu adamı dondurdum. Şöyle buna bakayım. Bunda ne bir şey var. Bu arada bizim base'imiz de açılacak birazdan. Tamam, bunun yetmiş saniyesi var. Ben hemen gideyim base'imi kapatayım. Yani bu tuzak taktiği gerçekten efsane. Kesinlikle bunu kullanmanızı öneriyorum. Eğer adam oyundan çıkmazsa her türlü petini çalarsınız abi bakın. on sekiz saniye var. Adam şu an içeride görünmez bir şekilde bekliyor. Aha bak yine yukarı çıktı. Gördünüz mü? Yine yukarıda. Eğer bir şekilde body swap yaparsam bir dakika. Benim bildiğim görünmez olunca body swap değişmiyor. Yani buraya basarsam büyük ihtimal yine body swap yapacak. Deneyelim şöyle bir. Deneyelim. Aha yaptım. Vallahi yaptım. Vallahi yaptım. Vallahi yaptım. Vallahi yaptım. Galiba ama içerideki adamla yaptım. Hayır abi, yanlış adamla yaptım ya. Yanlış adamı tuzağa düşürdüm. Görüyor musunuz? Bu adamı düşüremedim abi. Herkes bu adamın base'inde olduğu için yanlış adamı çektim. Ve adam tabii ki de oyundan çıktı. Neyse abi, hazır tuzaklarımız orada. Belki başka birinin tuzağa düşürürüz. Bak o görünmez adam olmasa bütün petleri alacaktım abi ya. Vallahi çok güzel olacaktı. Şuradaki adama yapmayı denesem abi. Tamam mı? Tuzağımı koydum. Hemen body swap yaptım. Tuzağa yakalandı mı? Galiba yakalanmadı. Galiba olmadı. Adam direkt oyundan çıktı. Bu ne abi? Noobini Pizzanini kralına denk geldim. Bu ne oğlum? <laughs> Bunlar ne? Adamda full her şey Noobini Pizzanini. Bari bunları çalayım ya, dur. Aha o da çıktı. <laughs> Aha bir tane adam geldi. Tamam. Bunu abi bu tuzak taktiğini yapacağım şimdi bak. Tuzaklarımı buraya koydum. Abi durun ya. Ne ara oyundan çıkıyorsunuz? Bekle, şu adam yeni geldi. Ben o adama yapacağım abi. Bekle. Şöyle tuzağa düşüreyim, adam korksun. Bak tuzak işe yaramadı mesela. Taret vurdu ya. Allah Allah, anlamıyorum abi. Belki oyundan çıkar. Hadi çıksın oyundan da başka biri gelsin. Bu serverdan da bir şey alamayacağız gibi hemen başka bir server'a geçip taktiğimizi yeniden uygulayalım. Evet abi şu an bir server'a girdim ama çok garip şeyler oluyor. Abi Cocofanto'mu çalıyor. Dur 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 dur, hayır çalacak. Şöyle vursam. Tamam. Son saniye kurtardım. Abi burada bir tane Cocofanto var ama sahibi hiçbir yeri kapamıyor abi. Hiçbir yeri kapamıyor. Şöyle eşyalarımı alayım. Kapayım şurayı da abi. Adam Cocofanto'mu çalmaya çalışmasın. Aa bak biri çalıyor. Oğlum sana aldırmayacağım onu Pato. Base'in de yakın zaten, sana bırakmayacağız abi. Şu an öyle bir kavga var ki burada. Vallahi ne oluyor? Kim alacak? Hiçbir şey anlayamadım. Gördüğünüz gibi herkes buraya taretler koyuyor. Herkes şu... Aa bedava Girafa Celeste'e geldi. Abi vallahi Allah razı olsun. Biri vurmazsa benimdir. Abi bu niye bana vuruyor ya Pato? Bak bak bedavaya alacaktı adam, base'ini kapadı ya. Base'i boştu adamın. Şurada bir tane daha Girafa Celeste var da bunu alamıyoruz. Bir bakayım etrafta alabileceğim petler ne var ya. Evet abi bir server'a girdim. Bir tane adamda Udin Dindin var. Şurada bir tane Giraffe var. Bakalım çalabilecek miyiz abi yine aynı taktiğimize. Şimdi bir sürü tuzak alıyoruz. Görünmezlik, Medusa, taret, bir de body swap. Tamam, geri başka bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi abi şu adam base'ine gidiyoruz. Burada ne oluyor abi? Dur dur dur. Şöyle tuzak koyuyorum tamam buraya. Böyle bir sürü bir sürü tuzaklar koyacağım. Koyamadım ama. Heh tamam koydum. Tamam mı? Sonra bir tane taret koydum. Tamam mı? Sonra Bir tane daha tuzak koydum. Sonra hemen adama body swap yaptım. Tamam mı? Ardından adam tuzağa yakalandı. Ben peti aldım. Götürüyorum. Abi adamın arkadaşı koruyor ya. Abi bu ne? Milletin herkesin arkadaşı koruyor. Bak adam tuzağa yakalandı. Tuzakla uğraşıyor. on saniyedir orada. Ama adamın arkadaşı burada olduğu için peti çalamıyorum. Görüyorsunuz abi. Yani işe bak. Burada götürdüm mü? Bir şey diyeyim mi? Çalmış olabilirim. Haydi. Haydi. Hayır adam vurdu ya. Abi adamın arkadaşı burada ya. Ben ne yapayım ki? Baksana. Yaptığı harekete bak adamın. İki kişi bir adamın base'ini koruyorlar. Abi bu kadar korkak olmayın. Ben adamın base'ine gideceğim. Dur bekle. Bak bu sefer de o onu koruyacak. Abi nasıl bir adam bunlar ya? Şöyle yine aynı taktiği yapacağım. Bakalım ne yapacak. Şöyle tuzağı nereye koydum abi ya? Tuzak nereye gitti? Bir tane yeterli olur herhalde. Bak arkaya gelip herhalde beni dövmeye çalışacak. Ne yapacak? Abi burada birinin base'i açıldı bu arada. Ne oluyor ya? Bak yine bekliyorum ama yani peti çalsam bile yine arkadaşı koruyacak. O yüzden çok bir anlamı yok. Bak bak Udin Dindin'i aldı. Arkadaşı oyundan çıktı, Udin Dindin'i aldı bu arada. Ama ben sana o peti bırakmam. Ha? Ben sana o peti bırakmam. Sen benden pet çalmıştın değil mi? Ha? Ha? Sen benden pet çalmıştın ha? Ha? Gel bakalım, gel bakalım, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, seninle body swap yapalım. Tamam mı? Gel seninle body swap. Çalış artık. Çalış artık. Abi niye çalışmadı body swap? yüz kere bastım ya. Şu taretini kırayım adamın da. Aslında var ya Robux açıp çalabilirim de yapmak istemiyorum ya. Bir adam vurayım. O adam nereye uçtu? Aa, adam oyundan çıkmış. Abi bir şey diyeyim mi? Çok iyi bir adam geldi. Çok iyi bir Udin Din Din. Eğer base'ini kapamaya çalışırsa çok rahat çalarım. Haydi. Tareti yenile abi şuraya. Tamam mı? Tuzağın üstüne otur. Abi oyundan çıktı bak. Gören oyun, gören direkt oyundan çıkıyor abi. Böyle korkutucu bir tak işte. Kimse de gelmeyecek herhalde ya. Bekliyoruz burada. Yok abi ya, bu serverda bize ekmek çıkmadı. Vallahi hiç pet çalamadık ya. Evet abi güzel bir server'a girdim. Geldiğim gibi dayak yiyorum. Ne oluyor abi ya? Şöyle bir iki pet var. Onları bakalım çalmaya çalışacağız. Hemen tuzaklarımızı alıyoruz. Görünmezlik, Medusa, Taret, bir de body swap. Bir de kılıç alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer adamı bir daha dondurmak isterseniz kılıç alabilirsiniz. Bakın mesela burada bir tane adam var. Zal kuve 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 derken adam base'inde mi? Ben yanlışlıkla pelerini almışım bu arada. Adam oyundan çıktı. Dur ben yanlışlıkla lazer pelerini almışım abi. Biri Cocofanto Elefanto olmuş alıyor. Lazer lazer nereye ateş ediyorsun abi? Lazer nereye ateş ediyor? Aha lazerle durdurdum adamı. Aa bu çok iyiymiş. Baksanız abi yetişemeyince lazerle durdurabilir. Abi base'i niye kapatamıyorum ben? Tamam. Lazerle durduracağım. İzliyor musunuz? Lazer nereye ateş ediyorsun abi? Neyse normal vurayım. Lazer çok garip bir şey abi. Baksanıza. Önüme ateş ediyorum, arkama ateş ediyor. Dur bakayım yapacağım. Aynen bak arkama ateş ediyor. Mouse'u nereye tutarsanız oraya ateş ediyor herhalde. Aha bak burada bir tane trallo tralla var. yirmi saniyesi var. Hemen abi tuzak kitimizi kuralım şuraya, tamam mı? Bir tuzak. Sonra ikinci tuzağımı da hemen koyayım. Koy abi artık. İki tuzak. Bir taret. Bir tane daha tuzak. Tamam mı? Sonra bir tane daha tuzak. Ben body swap almayı unuttum ki. Ben body swap almayı unuttum abi. Hayır ben kekoyum. Body swap almayı unuttum. Dur hayır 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 body swap almayı unuttum. Dur bakayım belki böyle çalarım. Abi hayır çalamadım. Body Aa, adam oyundan çıktı. Ya abi pet çalınmıyor ki, herkes oyundan çıkıyor. Bu nasıl iş ya? Poop diye biri var. Dur bakayım bundan çalabilecek miyim? Ama tuzağım bitti abi. Bütün tuzaklarımı oraya harcadım. Vallahi tuzak alamıyorum. Tuzak limitine ulaştım. Neyse normal çalmaya çalışalım. Belki normal çalarız. Yani nerede abi base'in sahibi? Büyük ihtimal içeride pusuyor, tamam mı? Aha bak burada burada görüyor musun? Bak burada görüyor musun? Bu arada arkadaşlar görmenize gerek yok body swap atabilmek için. Abi daha dur çalmaya başlamadım bile ya. Nasıl oyundan çıkıyor abi? Bak bak herkes oyundan çıkıyor. Abi bu ne ya? Aha bak biri geldi. Janie Pork. Hatta benim tuzaklarım vardı burada. Bir dakika bir dakika. Taretimi diktim. Tamam mı?
Adam bu galiba. Şu içerideki. Tamam abi, o da oyundan çıktı. Bu ne abi ya? Herkes oyundan çıkıyor. Tamam, başka bir server'a girdim. Burada bir tane Coco Fanta var. Hedefim bunu çalmak. Bakalım çalabilecek miyim? Şöyle yine tuzaklarımı koyuyorum abi buraya. Taktiği yapıyoruz abi ama benim beni Coco Fanto Elefanto mu çalıyor? Ne oluyor abi ya? Dur, daha yeni girdim server'a. Benim petimi çalıyorlar. Bak adam engelledi benim petimi çalmasın diye. Ya siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz ha? Siz kimsiniz benden pet çalacaksınız ha? Yamal. Lamine Yamal. Evet abi, bir kere daha deneyeceğim. Bakın burada bir yer var. Şöyle hemen düzeneğimi kuracağım. Adam umarım oyundan çıkmaz. Ama yeni taktik herhalde bu ya. Herkes görünce anlıyor. Şöyle bak, bütün tuzaklarım. Abi ne oluyor ya? Dur, benim petler gidiyor. Benim Coco Phantom gidiyor. Adama bak ya. Neyse, diğer adam kurtardı beni. Bakın abi, adamın adı ne? Sigma. Sigma'nın karakterine bakalım. Suplex Boy diye bir şey. Tamam, güzel. Bak adam bekliyor, görüyor musun? Kendini zeki zannediyor. Tamam mı? Ben bu adama şimdi öyle bir şey yapacağım ki şuraya bir tane taret koyayım. Tamam mı? Adam görsün. Bakalım oyundan çıkacak mı? Ya ben olsam oyundan çıkardım şu an. Bak adamı uçurdum. Tamam mı? Ben olsam oyundan çıkardım. Korkardım, ben oyundan çıkardım. Çünkü olacakların farkında değil adam. Hemen yerimi değiştirdim. Petimi aldım. Oyundan çıkması ihtimalinde alamadım. Hemen oyundan çıktı. Çok güzel abi. Çok güzel. Yani biz bu oyunda nasıl pet çalacağız ki abi? O kadar taktik yapıyoruz. O kadar şey yapıyoruz abi. Adam hemen oyundan çıkıyor. Baksana, pet çalmak çok zor abi artık ya. Bak yeni bir adam geldi. Yo, yeni bir adam değil ya. Bu beni kurtaran adam. Aha bakın yeni biri geldi bak. Yeni biri geldi. Hadi. Bak buna yapacağım aynısını. Tamam mı? Aynı taktik. Ama benim bütün tuzaklarımın hepsini kullanmış bu adam ya. Bir tane kalmış. Neyse. Bakalım aynısını yapabileceğim mi? Şu sarılı galiba o. Bak bu da yine oyundan çıktı. Aynı adammış bu arada ya. Aynı adam girmiş. Ama yine oyundan çıktı. Belki yine aynı yere gelir. Aynen yine aynı yere geldi abi. Ben sanki bunu bir önceki videodan hatırlıyorum ya. Dört kere abi aynı adam aynı yere girmişti. Aynı dört kere kesmiştik. Bir şey, ben bu adamı yerini değiştirip direkt petini çalacağım ya. Direkt çalacağım çünkü adam oyundan çıkacağı belli. Adam oyundan direkt çıktı abi, şuna bak ya. Daha hiçbir şey yapmadım, direkt oyundan çıktı ama yine girecek bence. Yine tahminimce buraya girecek. Bakalım, bekleyelim biraz. Ya hayır abi, başka biri girdi ya. Şöyle abi şu Lamelo'dan çalmaya çalışacağım. Bakalım bunda bir sürü peti var. Bu adam bizi kurtarmıştı ama o maalesef onun da petlerini çalmak zorundayım. Çünkü ben bir hırsızım. Şimdi bakalım adam base'ini kapamaya geldiği an değiştirip benim base'im nerede? Direkt çaprazda direkt koşarak gideceğim abi. Ama adam base'ini kapamaya gelecek mi abi ya? Zahmet oldu kral. Tamam, tuzağın üstüne geçtim. Tamam, pozisyonumu aldım. Yerimi değiştirdim. Yerimi değiştirdim. Coco Fanto'yu alıyorum. Tuzağa yakalandı adam. Coco Fanto'yu aldım. Gidiyorum abi. Gidiyorum hadi. Haydi. Hayır. Abi sen niye bana vuruyorsun ya? Baksana abi, diğer adam bana vuruyor. Ya sen mi çalacaksın peti ya? Sana mı çaldıracağım o peti Allah için? Ya vallahi abi ya başka birileri engel oluyor ya da oyundan çıkıyorlar. Pet çalmak gerçekten çok zorlaştı. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Coco Phantom gidiyor. Bir dakika. Hemen şu Coco Phantom'u şey yapalım. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Düşüncenizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.